Denizli Ticaret Odası aşure hayrı düzenledi. Oda binası önünde düzenlenen hayra çok sayıda vatandaş ve protokol üyeleri katıldı. Denizli Ticaret Odası her yıl Muharrem ayında yaptığı aşure hayrını bu yılda gerçekleştirdi. Oda binası önünde yapılan aşure hayrına vatandaşlardan katılım yoğun oldu. Hayra, Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyesi eski Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Denizli Valisi Ali Fuat Atik, AK Parti Milletvekili Şahin Tin, Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Merkezefendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan, Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan ve Yönetim Kurulu üyeleri ile oda başkanları katıldı. Protokol üyeleri de aşure hayrı başlamadan önce vatandaşların Muharrem ayını kutladı. Yaklaşık dört saat süren aşure hayrında yaptırılan on bin kişilik aşure vatandaşlara dağıtıldı.
Bereket, ayrılıkta azap var. Muharrem ayının sonuna yaklaşırken birlikte beraber olalım, bereket e, kılalım diyoruz. Denizli Ticaret Odası olarak biliyorsunuz her yıl geleneksel olarak aşure hayrımızı gerçekleştiriyoruz. Şükürler olsun Denizli'mizdeki tüm vatandaşlarımızın yanımızda olması, burada yine başta önceki dönem Ekonomi Bakanımız, valimiz, milletvekillerimiz, siyasi partilerin başkanları, kaymakamlarımız, herkes bugün Denizli halkıyla beraber birlikteyiz. Çünkü birlik olunca güzellikler ortaya çıkıyor, bereket ortaya çıkıyor, kardeşlik ortaya çıkıyor. Onun için bu Muharrem ayının en büyük özelliklerinden biri de bu birlik ve beraberliği ortaya koymak, sağlamak. Onun için Denizli her türlü platformlarda bir ve beraber hareket ediyor. Bugün burada gördüğünüz gibi de sonsuz şükürler olsun Rabbime. Tüm hem vatandaşımızın ilgisi hem bürokrat ve hem siyasilerin aramızda olması bizleri son derece mutlu etti.
Bunlar bizim değerimiz. Muharrem ayında e, aşure ayıdır. Muharrem ayında birçok e, özel olaylar e, olmuştur. E, ve tabii ki aşure de bunların bir parçasıdır, temsilidir. E, tabii ki her evimizde aşure yapılır Muharrem ayında. E, ve uzun yıllardan beri geleneksel olarak da ticaret odamız e, bu aşure ikramlarını, vatandaşlarımıza hayırlarını yapıyorlar. Ben öncelikle e, Allah'ım kabul eylesin. E, birlik beraberliğimizi daim eylesin. Hep güzellikler içinde olalım. İnşallah şu salgın bir önce bitsin. Bazı değerlerimizi, güzelliklerimizi yaşatmakta e, ara vermiştik. İnşallah e, bu salgın sonucunda inşallah sonrasında da e, aşure hayırlarımızı inşallah e, devam ederiz. Diğer değerlerimizi, güzelliklerimizi de yapmaya devam ederiz. Ben emek veren, çalışan tüm kardeşlerimize, başta Ticaret Odası Başkanımız Uğur Bey'e ve odamızın yönetimine teşekkür ediyorum.
Allah kabul etsin. Allah hayırlarını kabul etsin.
Geleneksel olan Denizli Ticaret Odamızın bu aşure ikramı iki yıldır maalesef yapılamıyordu Covid'den dolayı. Bu sene tedbirleri alarak e, halkımızla buluşturduk. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız, rektörümüz, e, herkes burada. İl yönetimi burada. İnşallah e, tadacağız, bakacağız. E, tatmaktan daha çok ziyade Allah kabul etsin inşallah. E, afiyet olsun Denizli hemşerilerime.
Peygamber Efendimizin torunu, cennet gençlerinin efendisi dediği Hazreti Hüseyin Efendimizin katliyle ilgili, daha doğrusu biraz böyle acı ve dramın olduğu ama aşurenin güzelliği tabii ki bütün güzelliklerin, kültürlerin, bütün özelliklerin ve tatların bir araya gelerek çok farklı bir lezzet haline geldiği, bizi biz yapan değerlerin bir araya geldiği bir kültür. Onun için önce Muharrem ayı mübarek olsun diyorum ve değerli başkanımızı tebrik ediyorum. Allah kabul etsin hayırlarını.